Selamünaleyküm. Şu düz erkek Arap'ı uçuracağız. Bakalım. Yavaş yavaş kızmaya başladı. Bu ikisi tekte. Kardeş ikisi. Alt üst. Tepeli ufa. Atalım bakalım ne yaparsa. Şşt, şşt, şşt. Şöyle bıraktık. Pisliğini yapsın diye 2-3 yeme vursun. Kaldıracağım. Çakılı da yeni getirttirdim. Böyle daha iyi oldu. Temiz duruyor. Şşt. Haydi bakalım. Bismillah. Dün uçurmadım. Bir gün arayla. Bakalım. Ne yaparsa artık. Hafiften kızgın. Şöyle kalktı. Haydi bismillah. İnşallah kazasız belasız indiririz yerine. Şöyle şuradan da izleyeceğim kuşu. Oraya geçeyim. Videoyu durdurayım. Böyle bir tane yaptı. Bir tane dışarıda patladı. Şu an geziyor. Daha iki tane yaptı. Bakalım. Şimdi gelir. İki takla yaptı böyle bir tane daha.
Kuşun uçtuğu 35 dakika falan oldu. 7 geçerli hani benim gördüğüm. Birkaç tane de dışarıda patladı. 3-4 tane. Bir de bir ilk kaldırdığımda eve kadar gittim. 10 dakika falan. O ara geldi mi bilmiyorum. Altında kuş yoktu. Büyük ihtimal gelmişse de bir kere gelmiştir. Kuş kızgın. Erkek. Daha yeni yeni kızıyor. Normalde daha fazla hani 10 metreden fazla çıkıyordu. Yine 20-25'i buluyordu. Daha uzun fişekleri de vardı. Takla olarak da gene bu civarlardaydı. 6-7'yi de görüyordu. Şu an ortalaması 3. O aralarda. Kızgın olduğu için altına da fazla kuş bırakmadım. Bu sefer kendini çok yorar. Bakalım. Altında 3 tane kuş var. Fazla kuş açmadım. Bir eşe atınca bakarız gene. Daha güzel olur büyük ihtimal. Gezmesi falan da iyi. Hani genelde 2 dakika falan, 2-3 dakika gözden kayboluyor. Sonra geliyor, yapıyor, gidiyor. Gelince tekrar açarım videoyu. Derken geldi mi? Gelmedi. Büyük ihtimal gelecek şimdi. Durdurayım videoyu, açarım yine. Kuşun altını çoğalttım. 6-7 tane kuş var. Bakalım.
Kuş indi. Şöyle çekeyim. Tek takla indi. İnişini yakalayamadım. 55 dakika uçtu. Dışarıda patladıkları da oldu. Toplam 15 falan fişek yaptı. 9 tanesini yazdım böyle. Genelde 10 metre, 3 takla, 2 takla. O ayarda gidiyor. Videoları takipte kalın. Videolar gelecek inşallah. Görüşmek üzere.